Abla, bunlar seksi ikiliyse senden anca sinek ikilisi olur ha.
Bak kızım şu pembe ojeyi ağzına bir sokarım. Şeker kız kendi gibi bir hafta pembe sıçarsın ha.
Acele etme halası. Yavaş yavaş bu işler. Bir gün sen de kapak olursun.
Evet.
Mesela zayıflama broşürüne.
Halam sen ne hakla laf sokuyorsun bana acaba? Bir kere senin yaptığın dolmalar yüzünden Rüstem abi yarışmayı kaybetti.
Ne Rüstem abisi ayol?
Hala sen onu bırak da ben ne yapacağım onu söyle.
Çok basit. Erkekler kendilerine eşten ziyade çocuklarına anne ararlar. Biz de senin ne kadar iyi bir anne adayı olacağını göstereceğiz ona.
Mantıklı. Anaçlığımla döveceğim o kaltağı.
Döv.
Bak anaçlık çıktı. Kardeşim benim.
Pekmez. Bir şu hayvanın güzelliğine bak, bir de bu hayvani güzelliğe bak. Görevli bizi yan yana görse var ya, kesin beni oraya tıkar. Bir kişi ziyaretime gelmez biliyor musun? Öyle sap sap takılırım. Hasanus sapiens.
Demek sen...
Söyle söyle. Yok sen söyle ne olur lütfen.
Yok sen söyle. Şey diyecektim ya. Demek bana gardiyanlık yapmak için geldin ha?
Gardiyanlık değil de gözetmen diyelim mesela.
Ya diyelim ya. Sen gardiyan olursan ben müebbet yemeye de razıyım.
Nasıl?
Ha, yok bir şey. Yavru fil ne kadar da tatlı değil mi? Zaten her şeyin de yavrusu çok güzel oluyor.
Evet.
Yani vallahi şöyle bir şey çıkaracağım bilsem şu dakika bebek yapardım.
Çıkarırsın canım. Var mı aday bir fil?
<laughs> O anlamda demedim işte, anladın sen. Mesela bazı kadınlar memeleri bozulmasın diye bebeklerini emzirmek istemiyorlar. Vallahi benim memelerim dedemin ıslak siyah çorabı gibi sünse de emzireceğim ben bebeğimi.
Dedenin nesi?
Örnek olarak dedim. Örnek olarak dedim onu. Zaten <laughs> yani benim memelerimin öyle olması imkansız. Görsen sen de hak verirdin bana.
Anlıyorum. Sevindim senin adına.
Sağ ol. Ya şunun tatlılığına bakar mısın Allah aşkına? 4 paket yedin. Daha da mı fıstık istiyorsun sen? Hı?
Geç dayıcığım, geç şöyle geç. Anlat yavru filini. Çekelim gidelim, al sen de şunu. Of! Başlayacağım filinize millinize ya. Sen kış al bunu. Başla.
İzmir'imizin simgesi, yavru filimiz.
İzmir.
Aa, İzmir bugün 3 yaşında sevgili seyirciler.
Ha?
Biz de onu kendi evinde İzmir Doğal Yaşam Parkı'nda, çok affedersiniz, ziyarete geldik. Ve bakıcısı Sencer Bey yanımızda. Sencer Bey, yavru filimiz İzmir hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Vallahi bunlar bakımları çok meşakkatli hayvanlar.
Hı hı.
Beslenmelerine de azami dikkat etmek gerekiyor.
İlginç. Nasıl besliyorsunuz?
Şimdi aslında bunlar otçul hayvanlar.
Evet.
Yalnız bu yavru fil İzmir'imizin özel bir durumu var.
Enteresan. Buraya dikkat.
Fıstığa alerjisi var bu yavrucağızın.
Fıstık mı?
Allah'tan halkımız duyarlı. Zaten her yere de uyarıları astık.
Peki atılırsa ne olur fıstık?
Canım ne diye atsınlar deli bu insanlar?
<laughs> Anmazlar da. Velev ki attılar öyle laleyten geçerken.
Öküz mü bu insanlar? Her yere uyarıları astık zaten.
Öküz değillerdir, öküz değildir de dalgındır, aşıktır belki. Aşık olduğu için de...
Allah! Ne oldu benim İzmir'ime?
İzmir!
Tabelayı görmedim ki.
Fıstık! Biri fıstık atmış. Biri fıstık atmış.
Fıstıktan değil.
Kalp krizi dedemi de böyle kaybetmiş.
Sıcak hava kötü gelmiştir.
Hayır bunun kalbi nerede?
Ağzımı bağırma.
Kalbi nerede bu hayvanın? Kalp masajı yapacağım. Allah'ım bana güç ver. Ya Allah!
Ne gülüyorsun be? Hayret bir şey. Hala streç film yaktı ya. Yani tek tatil günümde yaptırdığı şeye inanamıyorum. Sana inanamıyorum.
Ha, fili de ben öldürdüm sanki. Ne istedin kız filden ta Afrikalardan gelmiş.
Asya fili o.
Evet.
Ya öldü deyip durmayın şuna. Ölmedi hayvan. Sadece bir süre hortumunu kullanamayacak. Pipetle beslenecek.
Ne yapacak zavallı hortumsuz? Güzel filimizi İzmir'imize nasıl kıydın ya? Vicdansızsın sen.